Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber muhteşem video için toplandık. Yanımızda konuklarımız var. Yasin tanıtsın istiyorsanız.
Merhaba.
Ben kanalın en iyi videosu olabilir ha.
Ha. Ha.
Evet.
Haydi bu filmden Samet. Eren Demir VS'den Eren arkadaşlar bugün şey çevireceğiz.
Merhaba.
Kime gelirse cesaretlik oynayacağız. Yapamayan acı biberi yiyecek, başlayalım. Ben
Acı biberi de gösterelim. Acı biberler.
Doruk cesaretlik dedik ama olmadı. Bize cesaretlik.
Evet. Ben şurada oturacağım bu arada. Sen otur. Çevirdik.
Kapak soruyor, şey cevaplıyor.
Eren. Ha?
Eren sana.
Eren bana.
Kapak sorsun, şey cevaplasın.
Tamam.
Tamam.
Eren sor. Cesaretlik tek. Tek.
Yasin sen soruyorsun.
Yasin sen sor.
Ha, ben mi soruyorum?
Bu arada kameraman da benim. <laughs>
Mehmet ya.
Cesaret.
Nimet öldü arkadaşlar.
Nimet.
Eren şey yap.
Nimet'in şeyini
Şu demirlere tutunarak şey çek. Ne deniyor ona?
Barfix, Barfix.
Barfix çek. Hayır, çekmeyeceksin. Çöpü çekmeyeceksin.
Çöpün içine gir de çek.
Çöpün içine girip çekeceksin.
Aa!
Yapacak mı bunu ciddiye?
Yapmayacağım.
Aa, biberi yiyor arkadaşlar.
Mehmet, kameraman.
Aç ağzını.
Şeyi ya.
Aç ağzını.
İyi ayarla.
Ben ayarlarım. Hayır. Uçak geliyor geliyor geliyor.
Kırmızı seçseydim.
Yiyor bakalım ne olacak.
Ağzını kapatma. Su yok bu arada.
Yarın hastanedeyiz.
Ya kafa geçiyor.
Oğlum bir şey yok mu lan, acımıyor mu? Ha, acı oğlum işte, geç. Arkadaşlar bir de çok yedik. Çok yiyeceğiz. Birazdan ve çok acı olacak.
Ejderha duygularını katmak.
Samet Kadir'e. Ay Kadir Samet'e.
Ben kaç. Samet.
Hayır.
Ben de oturayım.
Bakın bakalım yok. Söyle onu.
Samet.
Ha.
Kanka şey.
Korktum şey oldu.
Korktuğum şey şu. Kanka şimdi çöpe gir dedim, ben çöpe girmeni istemiyorum.
Allah razı olsun.
Şu arkaya geçip şuradaki daldan bir tane yaprak yesene.
Ya niye her düşündüğüm biber yerim aynı hesaba gelir. Biber alayım.
Tamam Yasin, biberi getirin, Samet yapmayacakmış.
Setten.
Yapmayacağım Samet.
Arkadaşlar alt tarafı ot yiyecek. Yıkamasına izin vermeyecektim. <laughs> Ay korkuttum seni.
Buyur abim.
O kırmızılardan seçiyor.
Ring ring.
<laughs> Biraz heyecan var.
Aa!
Hayır ya.
Aa! Nimet gitti. Evet Samet geliyor.
Kameranın önü biraz.
Yok yok, zoomluyorum.
Zoomla zoomla.
Oo.
<laughs> Isır ısır ısır ısır.
Isır.
Isır ısır ısır.
Hayır abi ısır.
Ay ora çok değil yalnız.
Tamam Ye ısır abi ısır.
Gitmiyor.
Isır Samet. Bak Eren su içmeye gitti.
Kısacak şimdi.
Ya ısır ne olacak? <laughs> Oturun devam.
Hadi. Devam. Ben şişe nerede? Ben niye yiyorum? Samet senin yerin buraya gelirse. Gitmiyor mu?
Ya.
Bir tane bana da verirsenize, bir tane yiyeceğim.
Yakala. Bir tane yağ.
Yüzünü göstermek istemediğinden dolayı bir kafa aşağısını çekiyor.
Arkadaşlar. Canı istiyor yiyor ya. Böyle bir şey var mı?
Atam helal olsun. Aslanım benim.
Tamam evet çeviriyorum. Çeviriyorum.
Gel gel bekle Samet'i bekleyin.
Mide uyuşturuyor ama
Abi yok.
Eren Yasin'e soruyor.
Bekle bekle.
Samet'i
Ha?
Eren Yasin'e soruyor.
bekleyelim Samet.
Ya bana yaptırıyorsun.
Oğlum bak.
Yaptı. Hepsini bitirme ya. Bize de kalsın.
Hatta bu saatten sonra yeni kural koyuyorum.
Video çekiyor.
Acı biber yiyen video sonuna kadar su içemiyor.
Var ya. Oraya. Oradan atla.
Aynen bence de su içmesin.
En yüksekten.
Aynen çok Ben zaten adamı konuşmadım.
Oraya çıkacağım
Şöyle.
Bir dakika tekrar söyle.
he. Bir dakika
Duymadılar.
Gel yaklaş yaklaş şöyle
sıra bende mi?
Duyulmadı.
konuşun.
Şuradaki şey var ya.
Hey şu yükseklik he.
Merdiven. Aynen. Kapının oradan atla aşağı.
Ya bu ne ya?
Ölür.
Nasıl atlayayım oğlum?
Ben patladım.
Evet.
Ezan okunuyor. Mola verin.
Arkadaşlar kardeşime acıdığım için en güzel bir, en kötü, en acı
Hayır kırmızı istemem.
Bana verdi.
olmayanını verdim. Hiç acı değil.
Acı değil. Katiyen.
Tatlı tatlı mı? Yaklaş yaklaş.
Muhammed yanlış.
Yok zoomluyorum ya.
Vallahi istemiyorum.
Yaklaşmana gerek yok.
Prodüksiyon seçsin Hatay biberleri. Adalet olsun.
Prodüksiyon alt biberlerimizden.
Hata.
Acı değilmiş lan bu.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Bazıları çok acı.
Aa!
Buraya tamam. Su içmek yasak.
Damaklarda zam yaptım.
Su içmek yasak.
Su içmek yasak.
Video sonuna kadar. Hayır hayır hayır. Yeni kural.
Gel gel.
Polis tutsaydık ya. Bazıları acı, bazıları acı değil.
Çok acı geldi.
Ya hayır ya.
Buradan çok
İçme. Abartma.
Sen içmedin mi?
Bak şöyle avuç aldım.
Ay kırmızı olanı yemedin.
Şu kadar şöyle bir şey aldım.
Abi çok acı.
Evet çevirelim.
Çok acı.
Oturalım hadi. Bana hiç gelmedi lan.
Oo, ben mi sana?
Aa, yiyorsun Kadir sana.
Ben sana yine.
Tamam. Aslında ben yemek istemiyorum. Ver.
Hadi hadi.
Ben hangisi?
Ha ne yapıyorum ben lan? Ezan okunuyor.
Böyle oturuyorum. Söyle.
Kanka.
Ha. Biraz sesli konuş.
Sesli konuş aynen.
Şuradaki merdiven var ya.
Oradan al.
Oradan çık sonra şu sanal oyunlara elveda yazan yere kadar atla. Direkt atla aşağı.
Acı biberi alabilir miyim?
Ver atın.
Moderatör seçsin.
Ha, kırmızı ver.
Mıdıdıtır.
Kırmızı ver. Kırmızı.
Sen az önce kırmızı yediği için bir
Ha bak istiyor.
Ben
daha vermeyeceğim.
Ha kırmızı yedi.
herhangi bir hiç sorun değil. Hiç sorun değil.
Az önce kırmızı yedi çünkü.
Hiç sorun değilim sorun.
Efendim ağzınıza.
Efendim.
Ay.
Biraz yaklaşalım.
Su içmek yok.
Ya zoom'dayım ya anlayın.
Tamam.
Ses gel. Hadi döndürelim. Otur otur.
Ha, tamam. Birazdan göreceksiniz.
Oo.
Çeviriyorum.
Oho.
Beyler.
Huh.
Boş.
Boş.
Wow.
Boş.
Hayır.
Abi.
Yo hayır hayır hayır.
Muhammed Eren Yasin'e soruyor.
Eren'e hesap.
Ay Eren bana soruyor.
Tamam sor.
Sesli konuşun.
Eren, Yasin'e soruyorsun.
Eren bana soruyor.
Şimdi.
Sesli abi bir kere görev yapayım ya.
Tamam.
Ses tellerim ince.
Git şuradaki merdiven var ya.
Ya.
En üstten kay.
Tamam.
Kay, kay tamam.
Ya siz bu merdiveni niye bu kadar taktınız?
Oradan çek.
Eğer ben çıkarsa Kadir seni çok pis.
Çekiyorum.
Tamam dedi. Oğlum.
Vallahi dedin yapacağım.
Yasin, Yasin.
Ay ay. <laughs> Ya.
Ben ne diyorum? Gel.
Mehmet fazla zoomlamadan kaydını da görek.
Ya koy ya!
Kay ama. Zoomlama.
Aa, ama şu daha kötü. Zor. Kadir birisine gir.
Cezam bu.
Birisine gir. Şuradan atla. Oraya girdi, geri çıkart. Acı biber yiyeceğim.
Ya yeme artık, atın şunları.
İyi.
Ben çeviriyorum, gel.
Oo.
Çok acı.
Buna fazla su koymuşsunuz ama neyse bitkilere dökeriz ilk.
Dön.
Ver. Şeyim yandı.
Yanıyorum, söndürelim mi?
Sürtünmeden.
Boş.
Ben mi soruyorum? Evet, yok yok
Yok.
Hayır yakın, hayır Eren'e soruyor.
boş değil.
Aynen, Eren'e soruyorum.
Evet Eren. Ağacı alıyorsun.
Ya hadi Samet
Şuradan alalım.
Ha?
ya. Hadi.
Ağaç mı?
Tamam.
Hayır hayır hayır.
Ağacı alıyor.
Ben ağaca yanılmasına izin vermem. Hayır hayır hayır.
Allah'ım.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you, my sweet Biscolata. Tell me, what can I do? I just
Ben izini göremiyorum yalnız. Bunlar göstermemiz gereken bir şey var.
Arkadaşlar
Bir daha yala.
Bir daha yalayacaksın.
Dur dur dur. Eren dur. Kamera çekmediyse şöyle. Dilinin ucuyla. Bak.
Şurada işte.
Yapma yapma.
Yala, bir daha yala.
Ucuyla.
Desen gibi gözüküyor.
Ya. Tamam. Bu videodan sakın çıkmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar çeviriyorum.
Kırmızı dolar yedik.
Çeviriyorum.
Sarı dolar.
<laughs> Kazanıyor muyuz? <laughs> Kazanıyor muyuz ki?
Aa Samet.
Aa, Samet Kadir.
Samet Kadir'e soruyor.
Oo. Senin dediğin neydi?
Galatasaray.
Tamam onu o aynısı sen söyle.
Kadir. Git şuraya tırman.
Tırmanmam.
Tırman. İn aşağı.
O zaman
Öbür tarafına in. Geri çık.
acı biberimizi alalım artık.
Ben oraya tırmanana kadar ölürüm zaten.
Acı biberimizi alalım.
Kırmızısından kırmızısından.
At elleme, ben at.
Hayır.
Sarı ver sarı.
Tamam. Hayır.
Arkadaşlar atan yüzünü gösterelim diyenler.
Kırmızı evet.
Arkadaşlar bu videoya
Al bunu ye.
Hayır.
1000 like. Bir dakika.
O çok zor görevdi çünkü.
Kanka bu kupkuru bari sulusundan var bu kupkuru.
Ay. Arkadaşlar bir dinle, bir şey diyeceğim.
Sulusu daha acı lan.
Arkadaşlar bu videoya
Şu yeşil.
Ya bir kesin de şu çocuk konuşsun.
Bu videoya 1000 like gelirse Ata ve Mehmet'in yüzünü göstereceğiz.
No.
Hayır.
No.
Gelmez ki.
Gelmez zaten ya.
1000 izlenmez bile.
İzlenir.
Arkadaşlar 1000 like.
1000 like gelse bile göstermem.
Yemiyorum. Hadi yemeyeyim ben.
80 bin like gelse bile göstermem ki.
Ye.
Burnum ağrıyor.
Bu kimin suyuydu? İyi iyi hadi. Yemeyeceğim.
Kameraya bak, kameraya bak.
Şuraya koydum arkadaşlar, hiç acımıyor.
Kameraya. Kameraya bak.
Çeviriyorum, çeviriyorum. Kameraman.
Ya ben de
Kameraman.
Sıkıntı yok.
Çeviriyorum. Devam et. Aha. Ben kime soruyorum şu neydi?
Emre. Ay neydi?
Eren.
Eren ya.
Abi ya ben acı yemek istiyorum.
Emre.
Ben şu yok olmaz.
Sesli konuşur musun?
Bir dakika. Bir dakika yaptıracağımı düşünüyorum. Şu bak şu Atatürk var ya.
Ben bir gidip geliyorum beyler.
Şu önde siyah demir var.
Ben gidip geliyorum, tamam mı?
Orada tek ayak 10 saniye dur.
Su yasağını çiğneyecek miydi?
Hadi. Çek çek.
Hayır hayır hayır. Çiğneyemez.
Muhammed'i çek. 10 saniye devirde hayatta duramaz tek ayak.
Benim şu anda dilim buraları.
10 saniye tek ayakta.
Mehmet sayıyorum.
Demir bebe yaptı.
Ay Muhammed.
Ne yapıyorsun?
Yalnız ekran çok şey oluyor, kayıyor.
Ne?
Çok kayıyor. Bak şey oluyor, kayıyor.
Gel o zaman
Bir şey olmaz, kaysın.
Gel o zaman. Acı bir acı acı.
Bak kayıyor.
Acı biberi alacağım.
Tamam, küçültebilirsin o zaman.
Baksana bana.
Ben alacağım abi, bir dakika bu.
Yok yok sen.
Prodüksiyonu dövmemizi istiyorsanız en az 20 like.
Şaka yap. Ver.
Bir like gelsin.
Eren getir.
Tabi bu video 7 like
Muhallebi ya.
Ya küçük verdim bir dakika ya.
gelse bizim için iyi.
O zor görevi büyük vermen
Oğlum.
Ha.
gerek.
Sen niye onu yapamıyorsun?
Ya kaç ya?
Kolay görevi yapamıyor ya.
Arkadaşlar bakın yapıp geliyorum. Çek.
Editlersin.
Bu video sana mı yayınlanacak?
Yok yok Samet.
Hayır.
Bize yayınlanacak da editleyecek.
Evet. Bak. Gel.
Yapayım bence. Evet. Çek abi. Ye bakayım.
Hepsini ağzıma mı atacağım?
He.
Ve bu kameraya bak.
At oğlum ya.
Çok güneş vurdu. <laughs> Wow, çok yakışıklı gözüktü var ya.
En geçen olur.
Ağlıyor.
Beyler.
Tamam.
Samet hadi video. Mehmet çek beni.
Ben Yasin'in telefonundan
Tamam.
Mehmet çek.
WhatsApp'tan gönderiyorum.
Yasin'e değil bana yollayın da hani ben atıyorum ya videoyu.
Yalnız güneş acayip bir vuruyor güneş.
İşlandıra, işlandıra yesene bir.
Çok güzel gözükmedi mi Zoom'da?
Çok iyi.
Sahne yemin ederim TikTok'ta ünlü olacak Samet yakında.
Mehmet çok iyi gözüktü.
<laughs> Böyle sahneleri kesip.
Arkadaşlar son turlar.
Çok iyi. Hard Muffin'e abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar Eren ve Samet'in kanalını açıklamaya koyarım.
Özellikle Samet'in, çünkü bu videoyu editleyip bize atacak şu Samet. Ondan dolayı onun emekleri.
Abi ben yiyeyim ya, ben istiyorum.
İşte moderatör benim de benim kanalımı da koy lan.
Abi.
Senin kanalına mı koyayım, tamam.
Aa! Ben yiyorum.
İşte bu.
Son.
Zor bir şey.
Evet.
Şu çatı var ya.
Hadi.
Çatıdan kulübenin üzerine çık.
Neyin üstüne?
Çatıdan kulübenin üzerine.
Oğlum.
Çıkar.
Biberi ver ya şimdi.
Çok güzel bir ceza daha buldum.
Şimdi tırmanamam, biberi ver. Arkada boğuluyor. O kadar ye bize kalmasın. Ya ye çekemeyelim.
Bir de yeme ata ver ya. Atadan alıyoruz bunları.
Moderatör arkadaşımız.
Altını bir tanesini.
Yüzün gözüktü diyebilirim var ya.
Bir şey olmaz.
Sadece çenenin ora.
Yo yo.
Evet.
Tamam ata.
Çenen ya.
Tamam bir şey olmaz, yine de hallederiz.
Abartmayın oğlum.
Abi Samet halledecek oraları.
Oha, herkes bana sıktı.
Hadi ya.
Yo yo tamam.
Video. Aa bak videodayız.
Selam abi.
Şaka yaptım.
Hadi çevir.
Git.
Aa, başladı.
Evet arkadaşlar, bu şakası devam. Ben sorayım mı?
Evet.
Bana bak bana. Kime?
Hadi.
Bana.
Ben şuraya geçeyim.
Evet arkadaşlar, bir acı biber daha gelmesini istiyorum. Onun için şu çatıya çık, şu elektrik demirlerine kadar tırman.
Bak.
Abi ama yapacağımız görev verek.
Güzel bir şey ama şu dilin kenarı batıyor.
Abi videonun yarısı acı yemek geçti ya. Bir adam gibi görev verin de yesinler.
Arkadaşlar görev yapmayacağım.
Ay yemesinler acıyı.
Hayır, ben yapacağım. Bana çıkarsa adam akıllı bir görev yapacağım mı?
Arkadaşlar 10 artı 18 bunu yapmayın.
Vereceğim de.
Mehmet çeksene. Mehmet çek.
Hayır ya.
Kardeşim.
Aa! İyi mi?
Taste of you, my sweet Biscolata. Tell me, what can I do? I just wanna taste of you. You're my Biscolata, my sweet Biscolata. Just like the more I miss it, the more.
Tam biber reklamı.
Eti Biskolata şarkısı verek oraya.
I love you too.
Eren! Videodan sapma ya.
Biskolla.
Arkadaşlar buna abone olun. Şaka yaptım. Çeviriyorum arkadaşlar. Son kaç?
Burayı.
Son iki tur arkadaşlar. Aha. Şöyle sorayım ya.
Tamam öyle.
Aa sen bana soruyorsun.
Sorry.
Aynen.
Ya görev var da doğru düz diyemeyeyim artık şunu.
Köpeklere
Ha.
git hav hav de
Ha.
Ya gitmeyelim.
bağır.
Oraya gitmek zaten
Gitmeyin şu.
Yok bağır sonra abiye de abinin ipsiz köpekleriniz var de.
videonun ilk...
Bunu, abi bunu demem.
O zaman
Diyemem.
Baksana bir.
Ağzına vereceğim.
şey gitsin.
Şuraya çikolata adamının şeyini koyuyorsun.
Buraya bak, buraya bak.
Kola.
Yüz senin gözün.
Arkadaşlar çeviriyorum. Aha.
Samet bana soruyorsun.
Evet. Kamera zoomlayacak. Twerk yapıyorsun.
Ne?
Oh!
Ya ben 20 tane acı biber yedim.
Yapmadığın şey mi? Yapacağım mı yapmayacağım mı?
Yapmayacağım.
O zaman.
O zaman iki tane.
Oha!
Aha!
Gerçekten mi?
Evet. Yok yok bir tane.
Arkadaşlar.
Şey de lazım.
Hayır hayır.
Videoya da lazım benim.
Al.
Bir tane. Evet, evet yakınlaşıyorsun.
İki tane.
Buraya bak.
Artık hissetmiyorum, sorun yok.
Hayır hayır şaka yaptım. Bir felç oldu.
Oh yeah.
Artık acıya alıştım.
Arkadaşlar son tur. Son tur.
Dur lan. <laughs> Boğazıma kaçtı. Geç geç kapat.
Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin?
Biliyorum.
Evet arkadaşlar.
Ben aslında
Videoya kaç like gelsin?
50.
50.
50.
50.
50.
Benim için her şeyi biliyorsun.
Arkadaşlar 100 like.
50 like.
Son tur.
Boş devam.
Yok boş değil.
Boş ver.
Sen soruyorsun.
Bence boş ya.
Eren gelsin.
Ya abi görev yedirme şunu.
Eren gelsin.
Aa Yasin görev yapsan şunu yesene lan bak. Bak bak de.
Hayır.
Ben bunu şey niyetine yerim lan, tatlı niyetine yerim.
Şimdi Yasin şuraya çık.
Bunu yemişsin.
Bunu çimden burayı keserim.
Buraya şeye.
Çin işkencesi gibi bir şey bu biber ya.
Çinli mi neydi?
Nereye?
Kullansın dedim mi?
Konuşuyorum tamam.
Kullansın dedim mi?
Oraya.
Bana tekrar söyler misin? Sesin duyulmuyor. Ne?
Şu yeşil yere mi?
Sesin duyulmadı.
Aynen yeşil yere çık.
Görev ne?
Oradaki yeşil yere çıkacak.
Oradaki yeşil yere çıkacakmış.
Yasin gel buraya.
Girmeyeceğim.
Evet.
Serdar orada ne yapayım tabii.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu editleyen Samet'e çok teşekkür ederiz. Ona abone olun. Evet. O bu videoyu editleyip komik hale getirecek olan o kişi o.
Video 20 değil 20 dakika oldu.
Normalde hiç komik değil. Acıyor.
Depolama alanı.
Yo yo, benim depolama alanında sıkıntı yok.
Kadir.
Depolmanın içinden geçiyoruz.
Ben tırmanırım da elim acıdı.
Ne?
Tırmansın mı? Bence yemesin. Tırmanır gerçekten de video çok uzar.
Tamam hadi o zaman.
Kadir bahane, Samet bahane.
Ha?
Kadir hadi ver. Arkadaşlar son turda acı yedik ya.
Yarısını böleyim ya.
Acı kulağımdan çıkıyor. Acı kulağımdan çıkıyor.
Ya da bir tur daha yaparız ya.
Acı kulağımdan çıkıyor.
Yo yo, son tur yetti.
Aynen.
Hatta yarısını yani.
Mehmet dur dur. Mehmet dur.
Den deren den den den. Türkiye.
İkincisini çekerim normal.
Arkadaşlar ben biberi yedim.
Bence geri çekelim lan.
İnanmayanlar için bir tane daha var.
Ya biliyorum.
Arkadaşlar biber bitti.
Biber yemek güzel.
Mecbur son tur. İnanmayanlar için. Ver.
Şart şart.
Mehmet çek.
Hmm.
Ama sen bu konuştan
Bana
Şeyini ya.
falan ne kadar milyar alabildin?
Arkadaşlar kardeşim yiyorsa ben de yemem.
Hayır son.
Yo hayır.
Arkadaş.
Ayrı çekeceksin.
Yiyeyim. Yemem.
Samet.
Yine aynı.
Son tur. Son biber.
Sağlam Kadir Samet'e son biber.
Bu biberleri yiyeceksin George. İki biberliği ortaya koyuyorum.
Okay George. Okay George.
<laughs> Yani George hadi ne yapacaksın biliyor musun? Şu çöpü kafana sokacaksın.
Oh, ver bakayım.
Hem de iki tane yiyeceksin hadi.
Tamamdır.
Lanet çocuk.
Hadi.
Şey gibi bir şey oldu ya.
Oo bakalım şanslı numara ne?
Ya sana.
Samet buraya bak.
Aa!
Buraya bak.
20.
Buraya bak.
Çöpe at
Tell me, what can I do?
Ya hadi bak.
I just wanna taste of you, my sweet.
Buraları kesme, okey.
Buralar okey, yemin ederim.
Samet kesme, okey.
Evet bu arada Atay'la Mehmet de çekeyim şimdi. Şaka yaptım.
Hastane yolunda görüşürüz.
Kameraman böyle.
Abicim denedim bırak.
Gel Eren.
Evet arkadaşlar bu videoya istediğiniz kadar like atabilirsiniz ama
Arkadaşlar ya 50 like evet.
50 like.
gelebilirse izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Herkesin hesabından oluyor. <laughs>
Hı hı.
Editleyen Samet'e teşekkür ederiz. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Eren'in de açıklamaya koyacağız linkini, görüşmek üzere.
Bay bay.
Görüşürüz.